Evet Tuğçe Alya, bugün seninle harika bir oyun oynayacağız. Hazır mısın? Burada bir çarkımız var, görüyor musun? Renk çarkı. Sonra burada el işi kağıtlarından yapılmış renklerimiz var. Bakıyoruz burada, bakın böyle renklerimiz var. Pembe, turuncu, sarı, siyah, beyaz, kırmızı, mavi ve yeşil kağıtlarımız var. Ve bu kağıtlarımızın altında çok güzel sürprizlerimiz olacak. Tuğçe Alya, şimdi sana oyunu anlatıyorum. Sen çarkı çevireceksin. Oradan hangi renk gelirse buradan kağıdımızı kaldıracağız ve altındaki sürprize bakacağız. Hazır mısın oyunumuza? Evet arkadaşlar, Tuğçe Alya hazır olduğuna göre artık oyunumuza başlayabiliriz. Hadi bakalım Tuğçe Alya, çarkımızı çevir de dönsün bakalım. Evet. Hoppa, bakalım ne gelecek. Evet, ilk rengimiz turuncu. Turuncu renk geldi. Şimdi buradaki kağıtlarımızdan turuncuyu bulacağız. Nerede turuncu Tuğçe Alya? Görebiliyor musun turuncuyu? Harikasın. O zaman bunu çıkaralım. Evet ve aldım. Altında Toy Box yazıyor. Toy Box açacağız Tuğçe Alya. Hazır mısın? Evet, hemen Toy Box'umuz geliyor. Ve işte geldi. Yeşil bir Toy Box. Yeşil Toy Box'umuz geldi. Bakalım şimdi açalım, içinden ne çıkacak? Hazır mısın? Toy Box'umuzun içinden acaba ne çıkacak Tuğçe Alya? Ayağa kalk, sen de bunu görmelisin. Bak, kırmızı bir kutu ve sakızımız çıktı. Sen sakızlara bayılırsın. Evet, kutumuzu açıyoruz. Bakalım içinden ne çıkacak? Aa, bu da ne? Evet arkadaşlar, bir tavus kuşu. Tuğçe Alya, görüyor musun tavus kuşunu? Ve işte tavus kuşumuz hazır. Turuncu kağıdımızın altından çıkan kırmızı ve güzel mi güzel bir tavus kuşu. Evet, tavus kuşumuzu şöyle koyabiliriz. Şimdi Tuğçe Alya, hadi çevir bakalım, çarkımız dönsün. Çevir çarkımızı kızım. Bir üstten çevirebilirsin tatlım. Evet, ne geldi? Pembe geldi Tuğçe Alya. Nerede bu pembe? Görebiliyor musun? Hayır, kağıtlarımıza bakıyoruz şimdi. Pembe nerede? En başta değil mi? Evet. Bakalım bunun altından ne çıkacak acaba? Açıyorum. Toy Box yumurta. Tuğçe Alya, Toy Box yumurta çıktı. Hemen Toy Box yumurtamızı açalım bakalım.
Evet ve işte geldi Toybox yumurtamız. İçini açıyoruz. Bakalım ne çıkacak içinden. Açıyoruz. Pembe bir yumurta. Açtım çikolatamız ve çikolatamızın içinden sürpriz hediyemiz. Çikolatamızı kenara alalım. Sürpriz hediyemiz burada. Bakalım ne çıkacak içinden. Bu da ne acaba? Allah Allah. Aa, buradan arkadaşlar böyle kuş gibi bir şey çıkacak galiba. Bakalım beraber. Evet, takıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle bir kuşumuz çıktı gördüğünüz gibi. Bu şekilde kahverengi ve bu böyle yürüyen bir kuş. Gördüğünüz gibi harika bir kuş. Bunu da böyle kenara alabiliriz. Tuğçe Alya, şimdi senden bir şey daha rica ediyorum. Çarkımızı çevir bakalım. Ne geldi Tuğçe Alya? Sarı, değil mi? Sarıyı bulalım mı buradan? Sarı nerede? Harikasın. Sarı burada. Hemen açıyoruz bakalım altında bir sürpriz var mı? Çeviriyorum. Eğlenceli yumurta. Tuğçe Alya, eğlenceli yumurta çıktı. Bakalım neredeymiş bu eğlenceli yumurtamız? Ve işte geldi. Eğlenceli yumurta. Şimdi açıyoruz bakalım eğlenceli yumurtamızda ne varmış içerisinde. Kabuğunu açıyoruz. Yumurtamızı kırıyoruz. Ve içinden hop kırmızı bir sürpriz çıktı. Bakalım ne varmış içinde. Hemen açalım. Aa, enteresan bir şey geldi Tuğçe Alya. Değişik bir şey. Evet arkadaşlar, böyle bir şey varmış içerisinde. Beraber yapalım bunu. Şimdi bakıyoruz. Evet arkadaşlar, bakın buradan yeşil bir ağaç gibi bir şey çıktı. Elinde aynası ve tarağı var. Çok tatlı değil mi Tuğçe Alya? Bakın harika. Bunu da kenara koyabiliriz. Evet Tuğçe Alya'cığım. Şimdi bunu bu eline al. Çarkımızı çevir bakalım hadi. Bir daha.
Bakalım ne gelecek? Yeşil geldi Tuğçe Alya, bak. Hadi yeşili bul bakalım buradan. Yeşil nerede? Evet, harikasın. Hemen yeşili kaldırıyorum. Bakalım yeşilin altında ne varmış? Ve yine Toybox çıktı yeşilin altından. Hemen bir tane daha Toybox açmalıyız. Evet, işte Toy Box'umuz geldi. Hemen Toy Box'umuzu açıyoruz. Bakalım içinden ne çıkacak? Heyecanlı mısın Tuğçe Alya? Ben de çok heyecanlıyım doğrusu. Bakıyoruz içinden ne çıkacak acaba? Sakızımızı kenara alıyoruz. Kırmızı kutumuzun içinden acaba hangi sürpriz gelecek? Bekle tatlım. Aa, buradan değişik bir şey çıktı arkadaşlar. Ve bir uzay gemisi çıktı bunun içinden de. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel, harika. Bunu da kenara koyuyoruz. Evet Tuğçe Alya'cığım, senden rica ediyorum şimdi. Çarkımızı tekrar çevirebilir misin? Ve dönüyor çarkımız. Bir daha çevir ama. Evet. Pembe çıktı. Bir daha çevir şimdi. Ama sen sol elinde çeviremiyorsun tatlım. Bunu al. Heh. Evet, bakalım ne geldi? Kırmızı geldi Tuğçe Alya, bak kırmızı geldi, okumuz gösteriyor. Kırmızıyı bulur musun burada bana? Harikasın, kırmızımız da buradaymış. Bakalım kırmızının altında ne varmış? Kinder Joy Tuğçe Alya. Tuğçe Alya'nın en sevdiklerinden bir tanesi. Ve Kinder Joy'umuz geldi. Açıyoruz, bakıyoruz içinden ne çıkacak acaba? Alya, sen Kinder Joy seviyor musun? Çikolatamızı kenara koyuyoruz. Oyuncağımızı açıyoruz. Aa, içinden çok güzel bir şey çıktı galiba. Bakalım neymiş bu? Sanırım bir balık arkadaşlar, bakın. Harika. Hemen şimdi bunları takalım birbirine. Evet, işte oldu. Harika bir balık. Tuğçe Alya balıkları çok sever. Alya senin balıklarına benziyor bak. Gördün mü? Çok güzel turuncu ve sarı renklerden oluşan bir balık. Balığımızı da böyle kenara koyabiliriz. Ve Tuğçe Alya, hadi bakalım çarkımızı çevir. 3 tane rengimiz kaldı çıkmayan. Çevir bakalım tatlım. Evet, çarkımız dönüyor. Bir daha çevir. Bir kez daha çevirir misin? Hala çıkmadı. Pembe geldi. Çevir bakalım. Bir çivi daha çevir. Evet, pembe. Bir daha çevir. Pembeyi açtık biz.
Ve mavi geldi. Aa, yok yok, beyaz geldi. Bak gördün mü? Hadi beyazı bul, açalım. Hangisi beyaz? Harikasın. Şimdi beyazı açıyoruz arkadaşlar. Bakalım içinden ne çıkacak? Toto! İçinden Toto çıktı Tuğçe Alya. Bakalım Toto'muz neredeymiş? Gel bakalım Toto buraya. Hoppa geldi. Şimdi açalım bakalım. Toto'nun içinden acaba hangi sürpriz yumurtamız çıkacak? Sürpriz bir oyuncak geliyor. Hop. Böyle alalım. Hazır mısın? Açıyorum. Evet. Şimdi geliyor. Birçok parçası olan bir şey çıktı arkadaşlar. Bakalım bu neymiş? İşte böyle bir şeymiş arkadaşlar. Bu ne acaba? Bakalım nasıl yapılıyormuş. Evet arkadaşlar, böyle bir fotoğraf makinemiz oluştu işte gördüğünüz gibi. Tuğçe Alya fotoğraf makineleri çok sever. Hadi bir tane fotoğraf çek bakalım Tuğçe Alya. Harika çektin, teşekkürler. Bu arada çarkımızı bir kez daha çevirebilir misin Tuğçe Alya? Teşekkürler. Bir tane daha çevir. Bir tane daha. Turuncu geldi çünkü. Turuncuyu biz açtık. Bu sefer de kırmızı geldi. Çevir bakalım bir daha. Yine turuncu. Bak buradaki, buraya bakıyoruz. Ok burada. Turuncu geldi. Bir daha çevirelim. Aa, bu sefer de mavi geldi. Şimdi maviyi açalım. Tuğçe Alya, bu arada mavi nerede? Bana maviyi gösterir misin? Hayır, burada mavi nerede? Hangisi mavi? Harikasın, teşekkür ederim. Şimdi maviye bakıyoruz. Kinder Joy. Evet, bir tane daha Kinder Joy açacağız galiba. Öyle görünüyor. Ve Kinder Joy'umuz geldi. Pembe bir Kinder Joy. Açıyorum şimdi hazırsak. Fotoğraf makineni sevdin mi Tuğçe Alya? Çok güzel değil mi? Evet, açıyoruz bakalım Kinder Joy'umuzu. Hop. Aa. Ve Tuğçe Alya'nın en sevdiği bebeklerden çıktı. Tuğçe Alya bu bebekleri çok sever, bir astronot arkadaşlar. Evet, şimdi yapıyoruz. Ve işte astronotumuz hazır. Gördüğünüz gibi harika bir astronot. Ve böyle dönebiliyor bu astronot. Gördüğünüz gibi. Tuğçe Alya, beğendin mi? Sen çok seviyorsun bu astronotları. Ve son rengimiz kaldı. Çarkımızı bir kere daha çevirelim.
Biraz daha çevirir. Evet, o renk kaldı. Bu renk ne? Bu renk ne? Adı ne? Siyah değil mi? Evet, siyah. Gel bakalım siyah. Son olarak seni de açalım. Hop, altından Toybox yumurta çıktı. Hadi bakalım Toybox yumurtamızı da açalım ve içinden ne çıktığına bakalım. İşte geldi Toybox yumurta. Tuğçe Alya da bu arada fotoğraf çekiyor. Galiba büyüyünce bir fotoğrafçı olacak Tuğçe Alya. Hadi bakalım açıyoruz. Çikolatamız çıktı. Hop, içini açıyoruz. Bakalım içinden ne çıkacak Alya. Ve açtım. Aa, içinde bir şey var, evet. Aa, sanırım az öncekiyle aynı Tuğçe Alya. Yine bir kuş geldi. Evet. Cik cik geldi yine. Cik cik. Bak sana arkadaş geldi cik cik. İki tane de cik cikimiz oldu.
Baby.
Tuğçe Alya babylerini çok sever. Bakın burada bütün çıkan yumurtalarımızdan çıkan şeyler burada, fotoğraf makinesi de Tuğçe Alya'nın elinde. İşte arkadaşlar, çarkımız da böyleydi. Biz çok eğlendik değil mi Tuğçe Alya?
Anne aç.
Eğlendin mi? Evet. Eğer siz de eğlendiyseniz arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Tuğçe Alya, el sallar mısın arkadaşlarına? Hoşça kalın.